Herkese merhabalar. İnanılmaz lezzetli, kolay ve pratik bir tarif veriyorum. Şöyle malzemelerimi de gösteriyorum. Bir adet kabak, bir adet havuç, domates, soğan ve maydanozum var. Öncelikle kabağımızı rendelemekle başlıyoruz. Kabuğunu soymadan yapıyoruz bu işlemi. Sadece kök kısmını biraz kestikten sonra rendelemeye, rendenin büyük gözüyle rendeliyorum. Çok ufak ufak olmasına gerek yok. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimleri açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Kanalımda birçok faydalı tarif var. Hepsine bakıp faydalanabilirsiniz. Ve bir adet havucumu da soydum. Soyduktan sonra rendeledim. Malzemelerinizi çoğaltabilirsiniz. Daha kalabalık aileyseniz malzemenizi iki katına çıkarabilirsiniz. Rendelediğim sebzelerimi hemen kaba aktarıyorum. Üzerine tuz ekliyorum. Çok hafif böyle bir çeyrek çay kaşığı kadar tuz ekledim. Çok fazla değil. Hemen kenarda bekletiyorum ki diğer sebzelerimi doğrayana kadar. Yarım demet maydanozumu küçük küçük doğruyorum. Ayrıca dilerseniz kapya biber ekleyebilirsiniz bu tarife veya çarliston biber ekleyebilirsiniz veya içine domates de koyabilirsiniz. Malzemeleri dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Daha sonra yarım demet yeşil soğanımı da küçük küçük doğruyorum. Soğanı da doğradıktan sonra hemen kabağımı yanıma alıyorum. Ve diğer kabımı da aldıktan sonra hemen suyunu sıkıyorum. Sıktıktan sonra kaba aktarıyorum. Bütün suyunu sıktım. Sıktıktan sonra 4 adet yumurtayı aldım. Yumurtayı iyice çırpıyorum. Çırptıktan sonra sebzelerin üzerine ekliyorum. Başka kapta çırpmamın sebebi eşit bir şekilde çırpılması içindir. Sebzelerle beraber çırparken eşit bir şekilde çırpılmıyor. O yüzden başka kapta çırpıp ekledim yumurtayı. Daha sonra doğradığımız yeşillikleri de ekledim. Tuz ekledim. Pul biber ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum. Baharatları damak tadınıza göre koyun lütfen. Ve yoğurt ekliyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum ve 4 yemek kaşığı un ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum.
Hamur yoğurmadan, yorulmadan, zahmetsizce, kolay ve pratik, çok da lezzetli. Çayınızı koyun. Siz çayınızı demlenene kadar bu tarifiniz de hazır olmuş olacak. İyice karıştırdıktan sonra biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı eklemeniz yeterli olacak. Dilerseniz sıvı yağ veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağı eklerseniz eritip eklemeniz gerekecektir. Tekrar bir karıştırıyorum. Altını yağlıyorum. Çok az yağ döktüm. 1 yemek kaşığı kadar yağ döktüm. Ve harcımı üzerine döküyorum. Harcımı iyice düzenliyorum. Her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyorum. Daha sonra bir adet domatesi yarım ay şeklinde dilimliyorum ve üzerine düzeltiyorum. Domateslerimizin tuzsuz olmaması için hemen birazcık tuz serptim. Ben birazcık da kuru fesleğen ekliyorum. Çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Tazesini bulursanız onu da ekleyebilirsiniz. Hemen üzerine serptikten sonra çok az da pul biber serpiyorum. Kuru fesleğen bulamazsanız da eklemeseniz de olur. Daha sonra 200 derecelik fırına veriyorum. Alt üst pişene kadar pişiriyorum. Kaç dakika pişireceğini sizin fırınınıza bağlı arkadaşlar. Bazı fırınlar hızlı pişirir, bazıları yavaş pişirir. Fırınınıza göre değişebilir. 15 dakika arasında pişiriyor. Fırından çıkardıktan sonra tamamen isteğe bağlı üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Siz dilerseniz kaşar peyniri eklemeden de bu şekilde de afiyetle yiyebilirsiniz. Kaşar peyniri şart değil arkadaşlar. Ben göstermek amaçlı size şimdi gösteriyorum. Bugün ben kaşar peyniriyle yaptım. Bazı zamanlarda da kaşar peyniri eklemeden de yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Hemen kaşar peynirini eriyene kadar fırına attım. 1-2 dakika sürdü fırında beklemesi. Daha sonra çıkardım ve bu şekilde görüntüsü de şahane oldu. Çok lezzetli oldu. Hem görüntüsü çok güzel, hem tadı çok güzel, hem de çok hafif oldu. Böyle ağır börekler gibi değil, çok hafif bir börek oldu. Ayrıca dilerseniz bunu tavada da aynı şekilde pişirebilirsiniz. Tavada pişirdiğinizde üstü aynı şekilde kızarmıyor arkadaşlar. Tamamen tercih size kalmış. Şimdi dilimleyip hemen kıvamını da size göstermek istiyorum.
Yani çayınız demlenene kadar bu kahvaltılığınız da hazır olmuş olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel, lezzetli. Hem de çok kolay, çok da pratik. Hemen şöyle tabağıma aldım ve size kıvamını da göstereceğim. Saatlerce yufka açmanıza hiç gerek yok. Hamur işleriyle uğraşmadan kolay, pratik bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Altı üstü çok güzel pişti. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Denemeyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.